Diyor ki ben diyor bu Arap harflerini burada görmeyeceğim. Ya bu terbiyesizlik ya. Senin görmek istemediğin Arap harfleri şu anda uluslararası literatürde Birleşmiş Milletler'de konuşma dili olarak kullanılıyor be cahil. Konuşma dili olarak kullanılıyor. Ama biz orada konuşma dili olarak şu anda kullanılmıyoruz. Basarsan parayı sen de kullanılırsın. Ama basmazsan parayı seni kimse kale bile almıyor. Ama Arapça şu anda uluslararası literatürde yerini almış. Sen yani bakkal dükkanın üzerinden o tabelayı kaldırsan ne olur, kaldırmasan ne olur? Önemli olan insanlık, insanlık. İnsani olarak bu insanlara biz ne yapıyoruz? Yani bir tane o Ege'de veya Akdeniz'de bu yavrular o denizlerden kurtarıldığı zaman bunun Allah katında olan karşılığı nedir, ne değildir? Biz buna bakacağız. Onun için de biz yaradılanı yaradandan ötürü seveceğiz. Acaba biz ne kadar mazlumun yanında yer aldık, ne kadar mağduru kurtardık, buna bakacağız. Çünkü yarın hesap gününde hesabımızı da biz bununla vereceğiz. Onun için darda kalanın yanında olacağız. Fakir fukaranın, garip kurabanın her zaman yanında olacağız. Bu benim milletim, benim vatandaşım, Ahmet'im, Mehmet'im, Hasan'ım, Hüseyin'im de olsa aynı, aynı şekilde bize sığınanlar da olsa aynı. Kapımızı kapamayacağız. Değerli kardeşlerim, bizim medeniyetimizde biliyorsunuz iki kavram çok önemli. Bunun bir tanesi ensardır, bir tanesi muhacirdir. Benim peygamberim bile muhacirdir biliyorsunuz. Medine ensardır. Biz böyle bir kültürden geliyoruz, böyle bir medeniyetten geliyoruz. Dolayısıyla ana muhalefetin başındaki zat öyle demiş, bu bizi bağlamaz. Ama Türk milletinin tarihinde, İslam ümmetinin tarihinde bu var. Onlarınkinde bu yok. Onun için biz bildiğimizi yapmaya devam edeceğiz ve neticesi de bunun çok çok güzel olacak. Evet.